Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda M X C borsasında listelenmesi yapılacak olan e, Bitcicoin'in için düzenlenecek Kickstarter etkinliğinin ne olduğundan ve nasıl katılınabileceğinden, sonrasında da ne kadarlık bir katılım yaptığınıza, payınıza örnek olarak ne kadar bir pay düşebileceğinden bahsediyor olacağım. Buradan M X C borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linki tıklayarak kayıt olabilirsiniz. M X C borsası kullanımı ile alakalı hazırladığım çok güzel videolar var. Onları açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Bitci borsasının token'ı olan bitci token M X C borsasında listeleniyor. Burada M X C borsasında listelenen projeler Kickstarter alanı altında listeleniyor. Listelenme öncesinde de bu Kickstarter altında burada hesabınızda bulunan M X token sayısı kadar oylamaya katılarak ücretsiz token kazanabiliyorsunuz. Burada örnek olarak bir hesaplama yaptım. E, şuradaki Kings e, Shiba projesinde bu kadar M X token oylanmışlar. Örneğin sizin hesabınızda yüz M X token var ve oylamaya katılıyorsunuz. Bu Kings Shiba kadar katılım olduğunu farz edersek buradan şuraya geldiğimizde de burada ödül havuzundaki token miktarıyla da çarptığımızda yaklaşık on bir bitcicoin kazanabiliyor olacaksınız. Buradan daha fazla sekmesine tıkladığımızda buradan oylama katılım oranı toplam oy bölü toplam ödül token'ı değer birimi U S D'ye dönüştürülecektir şeklinde. Yani burada bahsettiğim şekilde benzer bir hesaplama yapılacaktır. Bu şekilde siz de burada zaman aktifleştiğinde burada görüyorsunuz saat on birde açılacak. Açıldığında bu tahmini açılış zamanı bu. E, alım satıma açılış. Burada oylama zamanı sabah e, yarın sabah altıdan on üç elliye kadar burada hesabınızda bulunan M X tokenlar kadar oylamada bulunabileceksiniz. Buradan oylamaya katılmak için daha fazla sekmesine tıklayıp buradan M X token sayısını, örneğin diğerleri kullanımda ben burada on M X token'la katılabiliyorum. Buradan proje risklerinin tamamen farkındayım. Burada sözleşmeyi kabul edip burada saat altıdan sonra kat-, bu sayfayı açtığınızda bu buton aktifleşiyor ve buradan katılabiliyorsunuz. Sonrasında bu sa-, bu süre bittikten sonra, yani on üç elliden sonra buraya katıldığınız M X tokenları tekrar başka bir etkinlikte kullanabilirsiniz. M X token'la da alakalı, kullanım alanlarıyla da alakalı bir video hazırlamıştım. O videoyu da açıklama kısmına bırakıyorum. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.